Yerinde imara uygun yollarımız.
Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, bir asırlık yerleşim yeri olan Asarağaç Mahallesi'nde yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Köy hayatına konforu getirerek mahalle sakinlerini modern yaşam alanıyla buluşturduklarını belirten Togar şunları söyledi.
Yaklaşık olarak bir asırlık yerleşim yeri. Bugün içinde bulunduğumuz Asarağaç mahallemiz. Burada o kadar güzel bir yaşam var ki hem kuş sesleri hem tavuk sesleri, horoz sesleri, inek sesleri, yani hem şehri hem köyü yaşadığımız bir mahallemiz. Bu yaklaşık bir asırlık yerleşim yerinde imara uygun yollarımızı açarak doğalgaz konforuyla da yeni bir yaşam konforuyla da buluşturmayı ve insanlarımızın çok daha rahat, konforlu bir şehir ve köy hayatını birlikte yaşadıkları bir mahalle haline dönüştürmek yine bize nasip oldu.